Hi, I'm Mila, and my magic pet Morphle can morph into anything I want.
Kitaplarımı taşıdığın için teşekkür ederim Morphle. Aha.
Morphle, harika. Yardımına ihtiyacım var. Arakçı böcekler gözlüğümü arakladılar ve kulübeye sakladılar.
Ah.
Gözlüklerim.
Morphle yorgun. Morphle her şeyi tek başına yapıyor.
Oh, özür dilerim Morphle.
Ah, keşke Morphle'ın yaptığı her şeyi yapabilsek. Böylece o da dinlenebilir.
Bir dakika Mila. Bu harika bir fikir. Bu bir parıltı böceği. İnsanları bir gün boyunca sihirli evcil hayvanlara dönüştürebiliyor.
Vay, bizi Morphle'ya dönüştürebilir misin? Vay!
<laughs>
Mila, maymuna dönüş hadi. Artık kendimizi dönüştürebildiğimize göre bütün gün istediğin kadar dinlenebilirsin Morphle.
Ben bir rokete dönüşeceğim. Pekala, nasıl uçacağım?
Görüyor musun Stein?
Parıltı böceğini çalarsak haydut morfıllar olabiliriz.
Haydutlar, Morphle dönüş hadi. Aa, kendim de dönüşebilirim. Mila, yarış arabasına dönüş hadi. Bu çok güzel. Wow. Wow. Ama kolay da değil. Zıpla, zıpla. Nasıl duracağım?
Daha hızlı gitmeliyim. Wow! Wow!
Ah.
Wow!
Aa, haydutları böyle yakalayamayız ki. Robota dönüşelim baba. Hadi.
Bir bot işte geliyor.
Aa, baba robot. Robot.
Oh, oh, bir robot. Wow!
Hayır Morphle, biz hallediyoruz. Sen her şeyi yalnız yapmaktan yoruldun. Hatırladın mı?
Morphle yorulmaz. Birlikte yaparsak.
Artık kaçamazsınız haydutlar.
Kaçmıyoruz ki. Parıltı böceği bizi de dönüştürüyor.
Biz Morphle değiliz Stein.
Değilsiniz ama sihirli hayvanlarsınız.
Hayır olamaz. Kaç!
Parıltı böceğini kurtardık.
Evet, yaşasın. Hadi birlikte oynayalım.
İyi fikir. Roket zamanı.
Morphle, bir kamyonete dönüş hadi.
Bu ses de ne böyle? Aa, olamaz! Oh!
O olamaz Morphle, yakala onları.
Bu şey de nereden geldi acaba?
Olamaz. Herkes dikkatli olsun.
Aman tanrım. Olamaz. Maymun.
Ah, beni takip etmeyi bırakın Bay Top.
Bak Morphle, ona yardım etmeliyiz. Aferin Morphle.
Ah, teşekkür ederim. Peşimi bırakmıyordu. Olamaz. Yine mi?
<gasps> Yakala onu Morphle. <gasps> Bak bir tane daha.
Aha, çok akıllısın Morphle. Ama geç kaldın. Toplar tüm müşterilerimi korkutup kaçırdı ne yazık ki. <laughs>
Morphle, hadi bu karışıklıktan kurtulalım.
Morphle maymuna dikkat et.
Çok teşekkür ederim. Peki bu topların nereden geldiğini biliyor musunuz?
Henüz bunu bilmiyoruz ama mutlaka öğreneceğiz. Şu yönden geliyorlar. Hadi onları takip edelim. İki tane daha Morphle. Ay. O. O. Durun artık devler. Golf toplarınızla şehirde bir sürü soruna neden oluyorsunuz.
Golf yok mu?
Golf oynarken toplara çok sert vurmanız gerekmez.
Öyle mi?
<laughs> Evet, nişan almanız gerekir. Hadi şimdi birlikte alıştırma yapalım.
Tamam.
Tamam, biz hazırız. Güzel atış. <laughs> Bir dahakine daha yavaş vurmaya çalış, olur mu? Bir daha. Morphle, bir sıcak hava balonuna dönüş hadi. Hadi gidelim Morphle.
Ay canına! Bu gördüğüm en güzel sunumlardan biri. Ama bize sunumun konusunu hala söylemedin.
Sunumum vahşi hayvanlar hakkında olacak.
Aa, ilginç.
<laughs> Söyleyin bakalım, sizce bu hangi hayvan?
Olamaz. Bu bir yılan mı?
<laughs> O şirin bir maymun. Maymun.
Hey, başka bir maymun. Merhaba, buraya gelip oynamak ister misin?
Olamaz Morphle. Hemen bir kaplana dönüş hadi.
Vay canına. Teşekkürler Morphle, çok korktum.
Ve işte sunumumun sonuna geldik. Vahşi hayvanların eğlenceli olduğunu ama bazen bizi korkutabileceklerini öğrendik.
Mila, bugüne kadar gördüğüm en ilginç sunumu yaptın. Aferin sana. Kutluyorum.
Oley! <laughs> Bak Morphle, şu fil iki ağacın arasına sıkışmış. Morphle, bir robota dönüş hadi. Aa, olamaz. Devenin içme suyu tamamen bitmiş. Morphle, bir file dönüş hadi. Şimdi oradan biraz su alabilir, devenin kabını doldurmak için kullanabilirsin.
Aa, bak Morphle. Ne oldu sana böyle maymun? Morphle, bir deveye dönüş.
Resim yarışmasına katılın. En özel resmimiz muhteşem bir ödül kazanacak.
Morphle, sihirli bir boya fırçasına dönüş hadi. Morphle, sence ne çizmeliyiz? Çok özel bir fikir bulmamız gerekiyor. Bir çiçek çizmeye ne dersin? Güzel oldu Morphle.
Muhteşem.
Morphle, bence çiçekler ödül kazanmamızı sağlayacak kadar özel değil. Bir hayvan çizmeye ne dersin? <laughs>
Çok güzeller değil mi?
Bu resim de yeterince özel değil. Gel Morphle. Çok ilginç bir şey bulmamız gerekiyor. Resmimiz Tüm resimlerin en özeli olmalı. Hı? <laughs> Hayır Morphle. Olağanüstü özel olması gerekiyor. Buldum. Morphle, bir rokete dönüş hadi.
Olamaz. Orada ne resmi yapacaklar?
Vay canına, muhteşem. Oo! Harika.
Bayanlar ve baylar, bu yıl ödülümüzü tam iki kişi kazandı. Şimdi sıra resimlerini görmeye geldi. İşte ilk kazananımız ve işte bu da ikinci kazananımız.
Morphle, bir itfaiye arabasına dönüş. Bak Troy, gerçek bir itfaiye arabasıyla gezmek ister misin?
Bu gerçek bir itfaiye arabası değil. Benim abim Görbin bir itfaiyeci. Arabasına her istediğimde binebiliyorum.
Aa, bu bir acil durum.
Morphle gerçek bir itfaiye arabasının ne yapabildiğini görecek.
Bence bu bir yarış olacak.
Onu kurtaracağız. Ha?
İşte geldik. Kediniz artık güvende.
Şehrin diğer tarafında bir bina yanıyor.
<laughs> Biz daha hızlıyız.
Olamaz. Bu yangın çok büyük. Tek başımıza söndüremeyiz.
Hadi birlikte çalışalım. Ah, Morphle, uçan bir itfaiye arabasına dönüş.
Vay canına. Sihirli bir hayvandan yardım almak çok güzelmiş. Morphle, bundan sonra benimle birlikte itfaiyede çalışmak ister misin?
Morphle gelemez. Morphle Mila'nın hayvanı.
Bak ne diyeceğim itfaiyeci Gerbin. Sana yardım edebilecek sihirli hayvanı tanıyorum galiba. Willy, en iyi sen arkadaşına yardımcı ol.
Vay canına.
Şuna bakın.
Çok güzelmiş Troy.
Aa, ah, ah, buradan çıkamıyorum. Morphle Troy'a yardım et.
Evet ama nasıl? Morphle bir helikoptere dönüş. Bu sayede çalılara takılmazsın.
Phew. Teşekkür ederim Morphle.
Ha? Gitmeliyiz Morphle. Sınıfımız bugün bir Müzeye gidecek. Geri döndüğümüzde her şeyi anlatacağım sana, tamam mı?
Tamam. Hoşça kal Mila.
Morphle, bana yardım edebilir misin?
Aa, olur.
Yoldaki bu çukuru kapatmak için çalışıyordum ama ressamımız içine düştü.
Araba sürüyordum. Sonra bir anda direksiyonum kayboldu. Kendimi bu çukurun içinde buldum. Buradan bir türlü çıkamıyorum.
Olamaz. Morphle yardım et.
O.
O çukura bir daha düşmeyeceksin.
Aa, Morphle?
Morphle yardım etti.
Olamaz. <laughs> Uçağımın lövyesi de burada değil. Nereye gitmiş olabilir?
Morphle geri almana yardım edecek.
Wow! Morphle! Morphle!
Olamaz. Haydutlar geliyor.
Biz yalnızca haydut değiliz. Bizler direksiyon haydutlarıyız. <laughs>
Ah, olamaz. Direksiyonum olmadan otobüsü kullanamam ki. Bir ağaca çarpabiliriz.
Aa, tekrar bitkilere sıkışmak istemiyorum.
Morphle.
Morphle, yardım et.
Dur Morphle. Haydutlar direksiyonumuzu çaldı. Bize yardım etmelisin.
Ah!
Evet, artık işe yaramayacak.
Beni yine kurtardım Morphle. Oley!
Peki diğer insanlara da yardım ettin mi Morphle?
Evet ettim. Morphle üzgün.
Sorun değil Morphle. Bunlar çok akıllı aslanlar. Uçağımın lövesini de bulmuşsunuz. Harika!
Ressam iyi mi?
Doğrusu hava biraz serindi. Ama şehri hiç bu kadar yukarıdan görmemiştim. Sonraki resmim için bana büyük ilham oldu.
Çok yoruldum Morphle.
Morphle yoruldu.
Morphle, beni yatağımıza götürebilir misin? <laughs> Teşekkür ederim Morphle.
Morphle yardım etti.
<laughs> Çok eğlenceli olacak. Ben Prenses Lila olarak Orta Çağ'da yaşayacağım.
Ben de geleceğe gidip Mila olacağım. Tabii ki Morphle'ı da alacağım.
Ama Lila, o seninle kalamaz. Onun insan arkadaşı benim. Onunla ilgileneceğime söz verdim.
Aa,
Üzülme, bir fikrim daha var.
gerçekten mi? Çok mutluyum.
Tada!
Peki. Benim beklediğim gibi değil ama şikayet etmemeliyim, değil mi?
Hadi vakit kaybetmeyelim. Zaman arabasına bin.
Peki. Hoşça kal. <laughs>
Güle güle.
Mila, Morphle yardım etmelisiniz.
<laughs> Biz artık polis arabası haydutlarıyız. <laughs> Yaşasın.
Ben pek emin değilim.
Bana yardım etmelisiniz.
Tamam. Hadi Morphle.
Bak Stein, bu sefer onlardan kaçabiliyoruz. <laughs>
Aferin size Mila ve Morphle.
Bizler kahramanız Millicent.
Ah, olamaz. Trafik var. Morphle, hayvanat bahçesine gitmemize yardım et.
Morphle, bir otobüse dönüş.
Güle güle sevgili çocuklar, hoş bir gün geçirin.
Teşekkürler Mila ve Morphle. Hoşça kalın.
Ah, olamaz. Morphle, çöp arabası bozuldu.
Tamam, bir çöp arabasına dönüş. Aa, bu çok eğlenceli değil mi Millicent? Aa, İmdat, çok pis. Gördün mü Millicent? Bu çok fazla. Hemen kendi zamanımıza dönmeliyiz.
Ha? Hemen döndünüz mü?
Evet. Görünen o ki sen olmak düşündüğüm kadar kolay değilmiş. Çok zor bir işti.